Merhabalar akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Akreplerle beraber artık su gruplarını tamamen bitirmiş olduk. Sadece şu anda hava grupları kaldı. İkizler, Kova, Terazi e, okumalarında gerçekleştireceğiz. Sonrasında da artık haftalık okuma, aylık okumalara geçmiş olacağız. Şimdi akrepler ve yükselen burcu akrepler için yirmi altı Eylül hayatınızda neler olabilir, neye dikkat etmen gerekiyor? Biraz ona bakalım istiyorum. Önemli bazı etkiler var arkadaşlar. Yani iki bin yirmi beş yılı özellikle e, hep diyorum yani akrep burçları için dönüştürücü bir yıl olacak. Akrebin hayatında bazı önemli dönüm noktaları olacak. Çünkü e, yirmi altı Eylül'den itibaren gökyüzünde dolunay, gezegen geçişleri ve retro gölgeleri bir araya geliyor ve çok güçlü bir uyanış olacak. Yani sen astrolojide bir akrep burcu olarak su elementine aitsin. Derinlik, tutkuluk, sezgisellik bir burç olarak biliniyor ya. Akrebin doğası böyle bazen bazı gizli kalmış olayları ortaya çıkarmak, yüzeyin altındaki gerçeği keşfetmek, her zaman dönüşümden geçerek yeniden doğmak anlamına geliyor. Bu nedenle gökyüzünde yaşanan her değişim akrep için e, yalnızca böyle gündelik etkilerden ibaret değil, aynı zamanda ruhsal bir yolculuğun da kapısını aralıyor aslında. yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş tarihinden sonra da Balık burcunda dolunay gerçekleşiyor. Ve bu dolunay akrebin beşinci evini etkiliyor. Aşk, çocuklar, yaratıcılık, hobiler, keyif alanını etkiliyor. Dolunaylar her zaman bir tamamlanma getirir, sonuçlanma getirir ve bazı şeyleri görünür hale getirir. Bu nedenle akreplerin hayatında uzun süredir süregelen bir aşk hikayesi varsa netleşebilir. Kalpteki duygular açığa çıkabilir ya da yaratıcılıkla ilgili herhangi bir proje sahneye taşınabilir. Bu dönemde yalnızca dolunay değil, Merkür'ün Terazi burcunda gölge etkisiyle beraber Mars'ın Yay burcuna geçişi ve Güneş'in Akrep burcuna yaklaşması gibi gelişmeler var. Şimdi tüm bunlar bir araya geldiğinde Akrebin önünde çok yoğun ama aynı zamanda da fırsatlarla dolu bir dönem açılıyor diyebilirim. Aslında yirmi altı Eylül otuz bir Aralık olarak nitelendirdiğimde yıl sonuna kadar etkili olacak çok fazla gezegen hareketlerimiz var. Tek tek otuz bir Aralık'a kadar anlatmayacağım ama yine de şöyle ufak ufak bir giriş yapalım istiyorum. Şimdi Balık burcunda şöyle söyleyeyim sana.
Ee, Balık burcunda dolunay var ve hani yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş dolunaylar genellikle hayatımızda bir döngüyü getiriyor. Bazı şeyleri tamamlamak istiyor ve bununla beraber de aslında, e, ne söylemiş oluyor? Bazı şeyleri görünür kılmış oluyor. Şimdi yirmi altı Eylül'de gerçekleşecek dolunayla beraber, e, balık dolunayıyla beraber akrep için aslında, e, oldukça romantik ve duygusal bir enerji taşıdığını söyleyebilirim. Aşk ve ilişkilerde bekar akrepler için uzun zamandır platonik olarak düşündüğümüz, düşündük, düşündüklerinizle <laughs> beraber değil, düşündüğünüz biriyle duygularınızı açığa çıkarma zamanı. İlişkisi olan akrepler için, e, bu dolunay bir dönüm noktası niteliğinde, ya ilişkin daha derin bir boyuta taşınır ya da, e, bazı gerçekler gün yüzüne çıkar ve, e, dersin ki bu gerçekler açığa çıktı, bir şeyler netleşti ve kendimi şu anda tam olarak iyi hissetmediğim bir dönemdeyim diyebilirsin. Yaratıcılık ve sanat boyutuna baktığımda akreplerin içsel dünyası çokça zengin ve sezgisel olduğu için balık dolunayı bu enerjiyi daha da arttırıyor. Yazmak, resim yapmak, müzikle uğraşmak ya da herhangi bir sanatsal proje bu dönemde ilham dolu bir şekilde ilerleyebilir. Çocuklarla ilgili bir konu var. Çocuğu olan akrepler için onların hayatında önemli bir gelişme olabilir. Okul, başarı, sağlık, ilgi alanı ile ilgili bir takım değişiklikler söz konusu olabilir. Çocuğu olmayanlar için çocuk sahibi olmakla ilgili bazı konular gündeme gelebilir. yirmi yedi Eylül'den itibaren Merkür terazide bir gölge etkisi olacak. Merkür'ün terazide ilerlemesi Akrebin on ikinci evini tetikliyor. Bilinçaltı, gizli düşmanlar, içsel dünyayı etkiliyor. Gölge dönemiyle beraber retroya hazırlık anlamına geliyor ve çoğu zaman bizi geçmişle yüzleştiriyor. Şimdi içsel sorgulamalar yaptığın bir dönemdeysen akrepler ve yükselen akrepler için yirmi yedi Eylül'den itibaren geçmişte yaşadığın bazı olaylarla yüzleşmeye başlayabilirsin. Kapanmamış defterler, yarım kalmış konuşmalar ya da gizli kalmış gerçeklerle, e, bazı şeyler gündeme gelebilir ve bu noktada da senin artık net karar vermen gerekebilir. Rüyalar, sezgiler, bu dönemde akreplerin rüyaları ile ilgili bazı durumları var. Rüyaların çok güçlü olabilir. Hatta bence bazı akrepler, e, gelecekle ilgili böyle sembolik bazı mesajlar aldıklarında fark edebilirler. Bunu da söyleyeyim.
İçsel anlamda şifalandığın bir süreçtesin. Eski kırgınlıklarını artık bırakıyorsun. Ruhsal anlamda bir meditasyon durumu söz konusu olabilir ya da terapiyle ilgilenmek gibi durumlar olabilir. Uygun bir zaman dilimindesin, güzel bir zaman dilimindesin. Çünkü Merkür bu evde zihinsel bagajı temizleme fırsatı sunuyor. Mars Yay burcunda yirmi dokuz Eylül ve on beş Kasım arasında aslında şöyle söyleyeyim. Mars'ın Yay burcuna geçişiyle beraber Akrebin ikinci evini tetikliyor. Para, değerler, gelirler bunlar aktif hale gelecek. Maddi hareketlilik söz konusu. Akreplerin harcamaları artabilir arkadaşlar. Ama aynı zamanda yeni gelir fırsatları da doğabilir. Bu dönemde iş değişikliği, ek gelir, yatırım fırsatı gibi gündemler açığa çıkabilir. Kendi değerini kanıtlamak durumu söz konusu olacak. Yani Mars bu evdeyken, yani ikinci evindeyken akrepler kendilerini kanıtlamak için daha motive hissedebilirler. İş yerinde öne çıkabilirsin, yeni projelerde liderlik alabilirsin. Para harcama eğilimin olur ama öyle söyleyeyim. Yani bu dönemde sen Mars'ın enerjisi böyle bazen hızlı kararlarla yapılan harcamalara neden olabilir. Bu yüzden dikkatli olmakta yarar var. Özellikle lüks, seyahat, keyifli alışverişler artabilir. Bunu da söylemiş olalım. Güneşin teraziden akrebe geçişiyle beraber yani yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş ve sonrası için Güneş terazi burcundayken akrep için bir hazırlık dönemi olacak. yirmi üç Ekim'de Güneş'in akrebe geçmesiyle beraber akrebin doğum ayı başlıyor ve enerjisi tamamen yükseliyor. Ve enerji yükselmesi ne demek? Uzun süredir geri planda kalan akrepler yeniden sahneye çıkıyor. Kendini göstermek, projelere başlamak, ilişkilerde netleşmek gibi çok güçlü bir dönemin içine giriyorsunuz aslında. Kişisel anlamda yeniden doğuş söz konusu. Akrep için bu dönem yeniden bir e, reset, yenilenme gibi düşünebilirsin. Reset tuşuna basmak gibi aslında. Eski alışkanlıkları bırakmak, yeni bir yola girmek gibi durumlar söz konusu. Fiziksel ve ruhsal yenilenme etkilerini taşıyabildiğini söylemek istiyorum. Yıl sonuna doğru enerjilere baktığımda Kasım ve Aralık olarak Kasım iki bin yirmi beşte Akrebin kendi burcunda yaşanacak yeni ayla beraber yeni başlangıçları tabii ki mümkün. Hem kariyer hem de iş hayatında güçlü bir ivme yakalayabileceğini görüyorum. Aralık iki bin yirmi beşte yay enerjisiyle beraber finansal alanda hareketlilik devam ediyor. Yılın son ayında e, gelir ve gider dengesiyle ilgili bir durum söz konusu. Bu dengeye dikkat edelim arkadaşlar. Genel değerlendirme olarak bir bakacak olursam yirmi altı Eylül ve sonrası için aşk ve yaratıcılıklarda netleşmeler var Dolunay'ın etkisiyle. İçsel yüzleşmeler ve ruhsal şifa var Merkür Terazi'de.
Maddi alanda <coughs> hızlanma ve gelir fırsatları var Mars Yay'da. Enerji yükselişi ve kişisel yeniden doğuş var Güneş Akrep'te. Yani bu dönem aslında Akrep için bir temizlik ve yeniden doğuş döngüsü olacak. Önce kalpte, zihinde ve günlük hayattaki fazlalıkları temizleyeceksin. Sonra da hem aşk hem para hem de kişisel gelişim alanında yeni bir sayfa açabileceğini görüyorum. Akrep Burcu için biraz aşk ve ilişkilere bakacak olursak yirmi altı Eylül ve sonrası için balık dolunayı var. Aşkın yüzeye çıkışı anlamına geliyor. yirmi altı Eylül iki bin yirmi beşte Balık burcunda gerçekleşecek dolunayla beraber Akrebin beşinci evinde, yani aşk, romantizm, flört, hobiler, yaratıcılık, çocuklar meydana geliyor. Bu aşk hayatında görünmez kalan şeylerin görünür hale geleceğini işaret ediyor aslında. Bekar akrepler için, e, bu dolunay uzun zamandır platonik olarak birini düşünüyorsan artık hislerini gizlemenin zorlaşacağı bir döneme işaret ettiğini görüyorum. Kalbinde sakladığın duygular karşına bir fırsat çıkaracak ve seni dürtükleyecek aslında. Belki bir itiraf, belki bir buluşma ya da bir tesadüf romantik gelişmeleri başlatabilir. İlişkisi olan akrepler için bu dolunay bir dönüm noktası arkadaşlar. E, partnerinle ilişkinde uzun zamandır konuşulmamış konular artık açığa çıkabilir. Belki duygularını daha açık bir şekilde paylaşacaksın ya da ilişkinin geleceği hakkında net kararlar alabilirsin. Dolunay ilişkileri bir üst seviyeye taşır ya da işlevini yitirmiş olan bağların varsa bunları sonlandırır. Dolayısıyla bazı akrepler bir adım atacak ve arkadaşlar bazıları da bir bitiş yaşayabilir. Son olarak tutku ve yaratıcılık burada çok çok önemli. Şunu da söyleyeyim ek olarak. Aşk sadece romantik ilişkilerde değil, aynı zamanda yarattığın şeylerde de kendini gösterecek. Dolayısıyla bu dönemde, e, sevdiğin bir hobiye aşkla sarılabilirsin. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Bir şarkı yazabilirsin. E, belki bir resim yapabilirsin. Yazar, e, yazarlıklarla uğraşabilirsin. Ya da yaratıcılığını ortaya koyduğun herhangi bir alanda ilham kapıları açılabilir demek istiyorum. Evet, akrep ve yükselen akreplerin, e, yirmi altı Eylül ve sonrası için durumları bu şekildeydi. Umarım sizin için her şey çok güzel olur, çok güzel gerçekleşir. Ee, benimle birlikte bu yolculukta olduğunuz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.